Herkese merhabalar. Geçtiğimiz günlerde iki bin yirmi iki yılı için Green Card çekiliş sonuçları açıklandı. Şimdi bütün talihliler ne yapmam gerekiyor diye düşünüp hazırlıklara başlamak istiyorlar. Ben de işlerini bir nebze olsun kolaylaştırabilmek için genel olarak onları ne beklediğine ve neler yapmaları gerektiğine dair bir video hazırlamak istedim. Evet, şimdilerde Green Card çekilişi kazanmak zor. Kazandıktan sonra umutlanıp gidememek de en zoru olabilir. Onun için boş hayallerle değil, en gerçekçi adımları atıp Green Card'ı sorunsuz almanın yollarına bakmalısınız. Öncelikle şunu söyleyeyim, global bir pandemiden geçiyoruz ve hala çok ciddi bir şekilde etkileri sürüyor. iki bin yirmi ve iki bin yirmi bir çekilişi talihlilerinin çektiği büyük sıkıntılar ortada, davalar devam ediyor. Trump yönetiminin adımları ve pandeminin şartları birleşince durumlar maalesef çok kötü oldu. Büyükelçiliklerin durumu ortada ve elden onlardan bir haber beklemekten başka bir çare gelmiyor. Ben de bu yüzden bu videoda Amerika içinde bulunan veya Amerika'ya gelebilecek geçerli vizeleri olan Green Card talihlilerine süreçleriyle ilgili bazı bilgiler vermek istiyorum. Altını çizeyim, bu videodaki bilgiler Amerika dışındakiler için, yani konsolosluk üzerinden Green Card sürecini takip edecekleri ilgilendirmiyor. Evet, başlayalım. Bildiğiniz gibi Türkiye'deki Amerikan Büyükelçiliği hala iki bin yirmi bir talihlilerine vize vermiyor. Dolayısıyla Amerika dışındakiler için umutlar her geçen gün azalıyor. Biz ise Amerika'da olanların veya buraya gelip burada statü değişikliği yapmak isteyenlerin başvurularını şu anda yetiştirmeye çalışıyoruz. Umarım durumlarda iyi yönde gelişmeler olur, pandeminin etkisi biter ve iki bin yirmi iki talihlileri en azından bu sonuçlarla karşı karşıya kalmaz. Birinci konu bahsetmek istediğim şu: Amerika'da yasal bir statüsü olanların nasıl Green Card alacakları konusu. Öncelikle şunu söyleyeyim, Amerika içinde başka bir statüdeyseniz, örneğin turist vizesi statüsü, öğrenci statüsü, yatırımcı vizesi statüsü gibi, bu statünüz bitmeden Green Card başvurunuzu göçmenlik ofisinize göndermeniz gerekiyor. Eğer arada bir boşluk kalırsa ve statüsüz kalırsanız Green Card başvurunuz büyük ihtimalle reddedilecektir. Dolayısıyla bu konuya çok önem göstermeniz en önemli şartlardan biri. Yine Amerika içinde herhangi bir yasal statüsü olmayanlar bu başvurudan çok yüksek ihtimalle red cevabı alacaklar. Burada bir dipnot geçeyim. Pending Asylum statüsü, yani beklemekte olan bir asylum dosyası Amerika içinde yasal bir statü vermiyor ve sadece asylum başvurusu beklemede olup başka statüsü olmayanlar için çok farklı mahkeme kararları var. Bu durumdaysanız mutlaka bir göçmenlik avukatına danışmanızı tavsiye ederim.
İkinci nokta, hali hazırda Amerika'da olmayıp bir geçerli vizesi olup Amerika'ya gelip buradan Green Card başvurusu yapmak isteyenleri ilgilendiriyor. Amerika'ya girerken girişteki gümrük görevlilerine verdiğiniz beyanların doğru olması çok önemli bir konu. Amerika içindeyken niyetiniz değişmiş olabilir veya bu niyet konusu Green Card mülakatınızda hiç gündeme gelmeyebilir. Ancak konunun can damarlarından birisini bu nokta oluşturuyor. Bu detayları muhakkak göçmenlik avukatınızla konuşup en iyi stratejiyi izlemenizi tavsiye ederim. Üçüncü nokta, peki ne zaman başvuru yapmaya hak kazanıyorsunuz? Bildiğiniz gibi iki bin yirmi bir tarihlileri için Mayıs ayı itibariyle bütün sıra numaraları güncel hale geldi ve bu talihliler başvurularını göndermeye hak kazandılar Amerika içindekiler. Ancak iki bin yirmi iki yıl tarihlerinden Amerika'da olanlar varsa onların sıraları Ekim ayı itibariyle açıklanmaya başlayacak. Peki bu sıralar nerede açıklanıyor? Dışişleri Bakanlığı'nın her ay yayınladığı vize bülteninde. Bu web sitesinin linkini aşağıya bırakacağım. Bu bültene göre sıranız geldikten sonra Green Card için statü değişikliği başvurunuzu göndermeye hak kazanacaksınız. Altı çizilmesi gereken bir konu ise şu. Vize bültenine göre sıranız geldiği zaman hiç beklemeden bu başvuruyu tamamlayıp göndermeniz çok önemli. Çünkü sizden veya göçmenlik ofisinden kaynaklanan bir gecikme sebebiyle bu başvurunuz otuz Eylül tarihine kadar sonuçlanmazsa başvurunuz maalesef yanıyor ve hak talep etmeniz pek mümkün olmuyor. Dördüncü nokta, peki bu başvurunun şartları neler? Dosyamın içine delil olarak neler eklemeliyim? Burada her şeye değinmeyeceğim ancak önemli gördüğüm bazı noktalardan bahsetmek istiyorum. İlk olarak Dışişleri Bakanlığı'na kişi başı üç yüz otuz dolar şeklinde olan, e, göçmen vizesi ücreti ödemeniz gerekiyor. Ve buradan alacağınız makbuzu göçmenlik ofisine yapacağınız mülakata getirmeniz şart. Şunu tekrar not edeyim. Eğer tek değil ailecek başvuruyorsanız her aile üyesinin bu ücreti ödemesi gerekiyor. Yine eklemeniz gereken bir başka belge ise şu ki Amerika içindeki şu anki statünüzü gösteren bütün evrakları eklemeniz çok önemli bir husus teşkil ediyor. Örneğin öğrenciyseniz I yirmi belgelerinizin kopyaları veya başka bir statüdeyseniz o statüye dair evrakları veya alındığı onay belgelerini eklemeniz çok önem arz edecektir. Yine çeşitlilik vizesi için bir diğer şart olan eğitim veya iş geçmişiyle ilgili evrakları bu dosyanıza eklemeyi unutmayın. Bu evraklar okul diplomalarınız veya çalışma geçmişinizi gösteren evraklar olacak. Beşinci noktaya gelelim.
Bu genel olarak her başvuruyu ilgilendiriyor göçmenlik ofisine gönderilen. Göndereceğiniz her Türkçe veya yabancı dilde belgenin İngilizcesi ve çeviri sertifikası başvuruya eklenmiş olmalı. Eğer gecikme yaşayıp başvurunuzu riske atmak istemiyorsanız bu konuya azami önem göstermeniz gerekecek. Altıncı ve son nokta, mülakata giderken doktor raporunuzu yanınızda götürmeniz gerekiyor. Medical Examination Report olarak geçen bu rapor geçerlilik süresi var ve en erken mülakattan altmış gün önce alınması gerekiyor. Yani eğer doktor raporunuzu aldıktan sonra mülakata gittiğinizde altmış günden fazla olmuşsa maalesef doktor raporunuz kabul edilmeyecek. Özet geçecek olursak benim bu başvuru yapacaklara tavsiyem muhakkak bu konuda tecrübeli bir göçmenlik avukatı ile çalışmaları. Süre kısıtından ötürü hata kaldırmayan bir başvuru tipi bu. Bu Green Card başvurusunun en dikkatli ve en titiz bir şekilde hazırlanması gerekiyor. Bugünlük anlatacaklarım bu kadar. Bugün size bir başka güncel ve önemli bir konuyu elimden geldiğince özet bir şekilde anlatmaya çalıştım. Umarım faydalı olmuştur. Eğer videolarımızı faydalı buluyorsanız lütfen beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Videoların altına sorular sormanız, beğenmeniz veya paylaşıp destek olmanız gerçekten çok güç ve destek veriyor. Yine bu videoları faydalı olabileceğini düşündüğünüz kişilerle paylaşmanız bizi çok mutlu edecektir. Görüşmek üzere.